Anlat.
<chuckles> Orhan Gencebay'la anın mı var mı?
Evet. Şimdi bir gün <laughs> İstanbul'da rakı içiyoruz.
Hı.
Baktık yan masada şey Orhan Gencebay var. Karısı marısı var.
Hı.
Bir de birkaç tane de böyle. Ya bir o kaç kişiler? yedi sekiz kişilik masalar böyle. İşte sonra biz de kesiyoruz pası Or- Orhan'ı.
E tabii ki.
<laughs> Ondan sonra bunlar bizden önce kalktılar. Sonra onların hesabını alan garson bizim masaya geldi. Ben hemen şey dedim. Hesabı kim ödedi dedim. Şey diyor adam. Orhan Baba ödedi diyor. <laughs> Bu kadar.
Bir dakika, ger- gerçekten Orhan Gencebay senin hesabını mı ödedi?
Hayır lan. Kendi masasının hesabını ödedi. <laughs> Ben de garson gelince tamam.
<laughs>
Hesabı kim ödedi? Orhan Baba ödedi diyor.
Ha, abi ben var ya ben daha iyisini istemiştim ya. Orhan Gencebay bizi
Daha iyisi var. Daha iyisi de var. Dur dur. Tamam, daha iyi ünlüyle anım var. Mahsun Kırmızıgül'le.
buyurun. Mahsun Kırı Red Rose. Evet.
Şimdi bu e, şey Hande Yener yeni şey plaj açmıştı o zamanlar.
Evet.
E, Sebastian diye. Biz de Alp'le işte Türkiye turu yapıyorduk.
Evet.
Orada dedik yani bir gün burada duralım.
Hmm.
Gittik abi falan.
Dikili'ye de geldiğiniz sene.
Ben de e, evet aynen.
Evet. <chuckles> Çok iyiydi bu arada Dikili.
O sene miydi lan? E, sanırım o seneydi evet.
Anneannem siz evde uyanın diye sabah sekizde çamaşır makinesi çalıştırmıştı ya.
Ondan sonra
Abi var ya durduramıyorum da makinayı.
<laughs>
Eski makine anlamadım nasıl duracağını. Kafayı yediydim ya.
sen abin sen abinin ilk kazanısını anlatmıştın, şu an hatırladım orayı.
Bir kaza anısı mı?
Kaputta takla açtırmış yani. Bisikletli adama vurmuş.
Ha. <laughs> Evet ya. O da direkt köy çıkışında. Evet neyse hocam buyurun. <chuckles>
Neyse. Ondan sonra çıktık şeye falan. Ee, ben çık- çıktık ne? Gittik abi bakıyoruz falan filan böyle. Ben de şey yüksekten atlamayı seviyorum deniz görünce. Böyle bir dağa taşa bir yere tırmandım böyle. Yani atlamalık yer yoktu.
Hı.
Tam atlayacağım. Etrafa baktım. İnsan var, var mı yok mu? Yoktu abi. Atladım böyle balık balık girdim içine. Şimdi balıklama girince şöyle kafayı kaldırıp çıkıyorsun ya.
Evet.
Abi tam çıkarken birine çarptım ama böyle bayağı girdim alttan böyle.
<laughs> Deve güreşi.
Adamla beraber böyle şey ben şaşırdım. Nerede adam adam spawnlandı ama adam summon oldu.
<chuckles> Ha.
Yoktu orada amına koyayım kimse. Ondan sonra böyle kafa çıkar ne oluyor lan falan. Bir baktım Mahsun Kırmızıgül. Böyle şok geçirdim böyle.
<chuckles> E, tabii ki abi.
İkinci şok böyle.
Bir de ben mesela Mahsun Kırmızı'yı görsem gerçek hayatta muhtemelen direkt tanımam.
Şok dalgası yayılıyor böyle.
Hani böyle ilk bir bak pardon derim mesela orada.
Abi suda, çar- suda çarpınca su, suda üzerine on metrenin üzerine balık atlayınca <laughs> tanıyorsun yani. <laughs> Adam tam Mahsun Kırmızıgül gibi duruyor yani.
<chuckles> Yani sonra pardon derim mesela sonra derim ulan bu Mahsun Kırmızıgül müydü derim. <chuckles> Ve hikayemde kimseye anlatma bir iki dakika unuturum yani.
<laughs>
<chuckles> İki dakikaya.
Sonra dedim abi pardon. Adam böyle yok oldu ama yani. Şey herhalde adam böyle şey saçını suya Ya saçını suya sokmadan giriyormuş herhalde.
<laughs> Mahsun Kırmızıgül'ü Mahsun Kırmızıgül aş- a- a- aşağıya kafa atmışsın abi sen yani. Cinsel organına kafa atmışsın.
Ya adam bir de şeyi şey tiplerden. Hani giriyorlar omuzdan yukarısını suya sokmuyorlar falan ya.
Ha.
Yani öyle sakin sakin. Yüksek ihtimal.
Evet. Evet. Chill.
Ben öyle bir şey yapınca, öyle girince herife, herif de takla, takla falan attı böyle suyun içinde böyle. Full ıslandık yani.
O da muhtemelen bu hikayeyi başkalarına anlatmıştır ama mesela tabii ki sen adını bilmeden ee, şey falan demiş.
Sonra abi pardon falan. Yani amcın, amcın biri.
Bir tane ha- <laughs> aynen bir tane orospu çocuğu.
<laughs> Yüksek ihtimal öyle oldu yani.
Ama bence süper olur ya. Öyle şey ya Mahsun Kırmızıgül bana küfür ediyor olarak beni anması <laughs> çok hoşuma giderdi yani.
Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them. They do so much for the sport that you can't help.
Aynen kaptım kiki.
Ya da bir kere Cem Davran'la memoşlarımız birbirine değdi ama üst, üstümüzde kıyafet varken.
Let's see what effect this result has had on the drive.
Bağdat Caddesi'nde böyle karşılıklı geldik tam birbirimize yol verdik şöyle dar bir yerde şöyle.
Ha.
Öyle oldu. Bu kadar.
He.
Başka ünlü anım yok.
Ayvalık'ta bal kayıkla balığa açılmışken Deniz Baykal'ı gördüm. Ta kaç metre ileride kayadan. Deniz Baykal'ı ee, işte denizin ortasında mı buldun yani?
Geldim mi? Ben burada mıyım?
Ne?
Ben burada mıyım ya?
Buradasın buradasın.
Yok mu?
Varsın lan. Alo. Ha Ege Ege'nin bağlantısı koptu galiba.
Hı, buradayım. Hı.
Ha burada mısın? Tamam. Abi Deniz Baykal a- <laughs> adı, adı, adını yaşatmış o zaman yani denizin ortasında.
Deniz Baykal gelince Disk Discord kapandı.
Biriyle karşılaşıyorsun, adını Deniz. Quest gibi böyle yani bir N P C Quest N P C. Yani mesela çölün, çölün ortasına gidiyorsun. Orada işte mesela şey yazıyor işte Desert Rose. Tamam, bu da Deniz Baykal gibi Quest N P C'si. Deniz Baykal en son felç geçirmişti galiba, öyle bir şey hatırlıyorum.
Deniz Baykal şu an şeyde iptal ya.
Hastanede mi öyle bir şey? Benim bir ünlüyle anım oldu mu diye düşünüyorum ya.
Banu, Banu Alkan'la var lan senin. Rakı almışsın Banu Alkan'la.
Aa doğru <laughs> doğru doğru. Banu Alkan'a yüzlük rakı almıştım ya.
<laughs> Banu Alkan'la rakı almak güzel anı bence ya.
Ama
Yüzük değil hocam. Binlik.
<laughs> iki tane mi yüzlüktü lan? Bak şu an sen deyince hatırlamaya başladım biliyor musun? Ben onun e, yazlığının önünden koştuğumu hatırlıyorum. En iyi anım o. Anlatır mısın T Ş K? Ya anlatmalık bir şey yok. Yekta Kopan var ya. Yekta Kopan var. Rainer Banham. Abi Yekta Kopan Ege.
O kimdi? Kimdi o?
Yekta Kopan gece gündüzü sunan e, şey vardı ya.
Ha, ha, tamam tamam. Güzel sesli adam evet.
Güzel sesli adam ha. Abi e, Yekta Kopan bir gün bizim okula geldi.
N T V'de evet.
Tamam, bir şey vardı işte Ankara mimarlık falan, öyle garip kimsenin umurs, umurunda olmadığı bir şey vardı böyle.
Ee, geldi onda moderatörlük yapıyor. İşte mimarlar konuşuyor, bilmem ne konuşuyor falan. İşte ee, bizim dekan konuşuyor. Bir tane işte Tabanlıoğlu diye bir mimar var, o konuşuyor. Bir de bir tane tiyatrocu var. Hakkı Devrim <laughs> değil de Hakkı bir şeydi adamın adı, hatırlamıyorum.
Hakkı Bulut.
Hakkı Bulut da değil. Ee, Hakkı Bulut ölmedi mi oğlum da? Ha yok, Hakkı Devrim öldü galiba. Neyse, konuyu dağıtmayayım ben. Ee, geldi. Yekta Kopan da moderatör ya. Şimdi soruları Twitter'dan alıyor abi. Ben de Murat Tabanlıoğlu'na, Hayati Tabanlıoğlu onun babası Ali Emrah'cığım. A K M'nin mimarı. Şu anki A K M'nin hak sahibi de Murat Tabanlıoğlu, o yüzden oğlu olduğu için. Ee, ben de bizim yanımdaki arkadaşlarıma sordum ki ya ben şu Murat Tabanlıoğlu'na nasıl sataşabilirim? Tamam mı? Onlar da işte dediler ya işte bu İncek Loft falan var ya, biliyorsundur Ege.
Hı hı hı. hı.
İnce hayvan gibi gökdelen, onun mimarı işte.
Biliyorum.
Diyor ki oradan salla. Ben de oradan salladım, tamam mı? Twitter'a yazdım. Yekta Kopan ee, bunu okumadı. <laughs> Yekta Kopan'la husumetim buradan başladı abi. Bunu okumadı. Sonra da dedi ki ee, ben seni çıkışta gel. Ee, ben bunu Murat Bey'e sormanı sağlayacağım. Tamam mı? Çıkışta bekledim abi. Bekledim bekledim. Meğerse başka bir çıkıştan çıkmışlar galiba. Bilmiyorum yani. Bayağı hayvan gibi bekledi. Gerçekten çıkışta gel dedi Ali Emre. Neyse abi, ben öyle olunca Yekta Kopan çok kuruldum, tamam mı? Çünkü bir tane soru soracağım. Sordurtmadı yani. Herkes bütün bok gibi sorular sordu millet ya. Bok gibi. Hiç hatırlamıyorum bile yani, geberdik. Soruları dinlerken geberdik. Canımızdan can gitti. Babişko tam infihal yaratacak bir soru soracak. Sordurmadı Yekta Kopan. Neyse abi, sonra ben abi el kaldırdığımda da yok, hayır.
El kaldırıp sorsan.
Twitter'dan alıyordu soruları. Twitter'dan alıyor, okuyor. Ee, sonra diyor ki bunu kim sordu? Atacan'ı görebilir miyim de sen öyle el kaldırıyorsun. Mesela bizzat soru sormuyordun yani.
Hı,
Daha öyle hatırlıyorum.
anladım.
Ee, kontrollü olması adına. Neyse abi, ben sonra Yekta Kopan'a bir gün e, Instagram'dan fotoğrafına mı ne yorum yazdım, tamam mı? Ama troll yorum yazdım böyle. A A Q'lu M A Q'lu bir yorum böyle. <laughs> Tamam. O da işte ee, sonra bana uzun bir paragraf cevap yazmıştı o dönem. Bir paragraf. Ne yazdım bile hatırlamıyorum böyle. Abi işte siz de iyi takılıyorsunuz ha A Q <laughs> falan öyle. Hani. <laughs>
<laughs>
Ama full tilt etmek için abi. Çünkü ada, adama çok kuruldum ya Yekta Kopan. Neyse sonra bana bir paragraf cevap yazmış işte. Evet ee, gençliğin durumu da böyle gibi salak saçma hiç internet kullanmayı bilmeyen bir cevap yazmış abi. Sonra Yekta Kopan'la ilişkim burada bitmedi. Bir gün Atina'da <laughs> mahkemede karşılaştık.
Ma- Mahkemede görüştük.
Bir gün Atina'dayız abi. Bizim işte çocuklar geldi, geziyoruz. Atina'da bir tane müzeye gittik ama müze açık mı kapalı mı ondan bile emin değiliz yani. Tadilat halinde. Tadilatı bitti mi bitmedi mi? Tadilat bitmemiş ama kısmen gezebiliyorsun. Benaki Müzesi diye bir müze.
Abi orada e, geziyoruz falan. Kimse yok içeride. Gezimiz bitti. Çıkacağız. Karşımızda kim? Yekta Kopan.
<laughs>
Benaki Müzesi'nin girişinde, yani kapalı gibi gözüken müzenin girişinde. Orada da orada da böyle şey Rambo <laughs> neydi lan?
Uçan kafa atsaydın.
Mustafa Denizli'ye kafa atan adamlar diye.
Ha şey, şey, şey Amigo Orhan.
<laughs> Abi Orhan gibi. Sen Yekta Kopan'a kafaya at. Yok orada kafa atmadım tabii. Böyle bir anımdı bu yani. Saçma sapan bir yerde karşı. Orada da sadece şey diyebildim. Ee, merhaba.
Merhaba.
Ve <laughs> Aynen Arapça dedim abi.
Arapçada mı?
Orada Türk olduğumuzu anlamasın diye Arapça konuştum Yunanistan'da. Ee, merhaba dedim. Başka bir ünlüyle anım var mı? Abi sanki var gibi geliyor ya. Hatta çok ünlü biriyle anım var gibi geliyor ya. Bir de olsa hatırlardım elli kere galiba. Yekta abi iyi günler, bir kere yaramaya <laughs> der misiniz? Ama öyle bir yorum yazmıştı <laughs> ya. Çok çok salak saçma bir şeydi. <laughs> Amigo Orhan. Sen telefondan girdin yetmezmiş gibi bir de klip mi aldın?
Yok lan bilgisayar mı ya önümde?
Ha. Dedim, sen, sen muhteşem bir e, Twitch izleyicisi slash moderatörü slash co co-opusun. Ben Davut Güloğlu'nun ayağına bastıydım.
Yok değil.
Restoran çıkışı.
Fransa'da mı?
Ne alakalı? Davut Güloğlu Fransa'da mı yaşıyor?
Restoran. Ha, restoran ya o yüzden.
Restoran? O da Yunanca hocam.
Doğrudur.
Doğru tabii. Neydi hatta?
Ama ben, ben öyle Fransa'da mı diye sordum öylesine yani.
Ee, olmaz.
Hani.
Estia, Estia Toro. <laughs>
Ne?
Nevşin Mengü'yü kaburgacıya çağırmıştım. <laughs> Ya o da şöyle bir mevzu. Ee, aslında direkt olarak iletişime geçmedim. Hani bu sadece Instagram'dan bir D M'di ama <laughs> menajeri yok, Instagram'dan D M atmıştım sadece.
<laughs> Menajeriyle. Menajeriyle görüşüyor.
Ama olayın bağlamı çok komik abi. Böyle çok komik deyince de bütün komikliği kaçtı demek. Ağzıma sıçayım ya. Abi çok komik bir şey anlatacağım.
Şey, Tavacı Recep.
<laughs> Hayır hayır. Bak gene gene Babişko her zamanki gibi yurt dışında. <laughs> Hep şey olduğum için, çok zengin olduğum için yurt dışı seyahatlerim bol bol yer veriyorum. Ee, Brüksel'deyim abi. Brüksel Brüksel aynen.
Brüksel.
Brüksel'de de böyle birkaç gün kalmışım falan. Rainer sen de var ya iyi sufle veriyorsun ha arkada. Ben de niye hatırlamıyorum. Ee, Brüksel'de baktım Nevşin Mengü de Brüksel'de. O Avrupa Birliği haberleri falan yapıyor ya böyle. Ee, Brüksel'deymiş.
Abi ben Brüksel'de olsam Nevşin Mengü'nün Brüksel'de olduğundan haberim olmaz ya.
Abi ben Instagram'dan takip ediyorum ama Nevşin ablayı.
Abla.
<laughs> Ne? Nevşin Bacı.
Nevşin bacımı orada. Ta- Neyse abi biz de bir tane şey bulduk o gün, tamam mı?
O da o da o da çok sert bir insan ha.
Çok sert evet. Aynı zamanda Şahin Mengü'nün e, kızı olur kendisi.
Neyse. Şahin Mengü kim ya?
E, eski bir devlet büyüğü. C H P milletvekili.
Ha, tehlikeli sular diyorsun yani.
Yok, C H P milletvekili.
Ha tamam, o kadar tehlikeli.
O kadar tehlikeli.
O kadar tehlikeli değil.
Neyse abi biz Amadeus isimli bir lokanta bulduk. Tamam, lokantanın adını unutmayacağım. Çünkü Nevşin Mengü ile özdeşleştirdim.
Amadeus Tamer.
<laughs> Aynen. Ee, Amadeus isimli bir <laughs> şey bulduk abi.
Medusa Kenan.
Restoran bulduk. Restoranın olayı da on dokuz euro veriyorsun. Sınırsız e, kaburga.
Aa evet, Pilot Öz de demişti onu.
Ha.
Pilot Öz de demişti onu.
Sınırsız kaburga ve masada da kendi yaptıkları şarap var. Sen içtiğin kadarını içiyorsun. Adamlar tartıyor şarabı yani sen içtiğin kadar. Sonra ona göre hesap kesiyorlar falan. Ben de Nevşin Mengü'ye Instagram'da yazdım, tamam mı? Böyle böyle e, işte abla şöyle bir mevzu var. Çünkü hani böyle yalnız başına olmak tarzı bir şey demişti yani, böyle öyle bir hikaye atmıştı. Ee, ben de yazdım ki tamamen iyi niyetli canım ama Nevşin Mengü'ye ne yapabilirim zaten yani.
Tamamen iyi niyetli yani. Bir sürü şey yapabilirsin.
Ee, bir sürü şeyler yapılabilir tabii yayında <laughs> olmak suretiyle. Ee, <laughs>
<laughs>
e, Allah, Russell niye fren yaptı? Neyse. Biz ben yazdım böyle böyle.
Oğlum Norris o kadar götüne girdi geldi, bir yıkasın bari ama. Evet.
Evet böyle ee, yazdım böyle böyle biz işte Amadeus isimli lokantaya gidiyoruz. <laughs> Sınırsız kaburga varmış falan.
Böyle bir.
Abi neyse mesaj görüldü ama cevap vermedi, tamam mı? Ben de Allah Allah hani ya insan cevap verir yani sonuçta Türkiye'de hani abla kocan var mı diye <laughs> sormuyorum yani. Hani böyle efendi gibi davet etmişim. Nevşin Hanım merhaba falan. Abi meğersem kadın veganmış ama.
Tabii. Ya vegan olduğu için mi cevap vermediğini düşünüyorsun şu anda?
Vegan olduğu için galiba cevap vermedi diye düşünüyorum.
Ya mesela bir ot restoranına çağırsan gelecek mi?
Ot restorana çağırdım koşa koşa gelirdi abi. Ya çünkü öyle bir hikaye atmıştı o zaman işte. Tam tam hatırlamıyorum ne attığını ama.
Peki. <chuckles> Eee,